Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün efsanevi ve kestanevi tiplerimizi görüyorsunuz. Anam, hepimiz kedi olduk. Kedi arkadaşlarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kanka ana senin o hareketlerin ne öyle?
Bu Hadouken. <chuckles>
Aa, ne güzel hareketler almış.
Vay be.
Vay vay vay.
İşte bu benim. Almadım arkadaşlar. Sol alta bakın, küçücük bir ikon var, ona basın.
Vay be, anam burada mı?
A!
Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Bakın burada istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Mesela böyle. Vay.
O aynı anda yapıyoruz. Dur.
<chuckles> Lan başka bir şey seçseydiniz.
Bakın şimdi ne yapacağım. Ta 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 tam. Hoppa. Gördünüz mü işte? Kedi olunca böyle hareketler yapabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü biz 9 canlıyız. Aha, balık taklidi yapıyorum şu an.
<laughs>
Aa, biraz sonra arkadaşlar köpek kafaları gelecek. Ve biz bu şekilde korkacağız. Arkadaşlar oyunumuzun adı köpek kafalarından kaçış. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben böyle bir dolaştım öncelikle haritayı. Gördüm ki orada bir tane yavru kedi var. Yavru kediyi de kurtarmamız gerekiyor ve buradaki anne kediye ulaştırmamız gerekiyor, haberiniz olsun.
Tamam.
O zaman başlayalım mı?
Vay be.
Şuradan başlayalım mı o zaman? Kedi kardeşliği 1, 2, 3.
A!
Oley. Hadi abi gidebiliriz artık.
Hadi.
Bunlara basmayın. Basınca ne oluyor bilmiyorum. Anne o zaman.
A! <chuckles>
Aa, oha, buradan mı geliyor? Lan bunlar nasıl bir şey arkadaş? Aa, burada yeşil kapıyı gördüm. Aa, yeşil anahtar. Hemen ele aldım arkadaşlar.
A!
Yeşil anahtarımızı aldık. Ay, yeşil kapıyı açmamız gerekiyor.
Çok zor.
Açıl. Hah, oha. Nereye gidiyorum ben böyle?
Yavru kedi gördüm.
Yavru kediyi aldın mı kanka, kurtardın mı?
Hayır, sarı anahtarı aldım şu an.
Aa, dur düşeceğim. Buradan aşağıya mı atlıyoruz? Ben burada ne işim var benim ya? Bir şey mi alacağım acaba, düştüm. <laughs> Bana güldü kedi.
Oha. Buse bir şey diyeceğim. Mavi, sarı, yeşil falan turuncu anahtar toplamamız gerekiyor. Çok zor.
Aynen kanka, bayağı bir zor burası ya.
Ah!
Ama arkadaşlar biz kedicikler olarak bunu yaparız.
Buse!
Efendim kanka.
Ben şimdi bir tane kapıyı açtım ve içeri girdiğimde çok garip bir yere geldim ya. İnanamıyorum.
Ay, git oradan, ne yapıyorsun? Kapıyı, aha! Kanka burada biz kediyi kurtarmak için gelmişiz ya. Anam, beni kurtar diyor galiba.
Ben yine düştüm. Al.
Ay.
Kurtar onu Allah için.
Tamam ben aldım, merak etme. Aha arkadaşlar kedicik gördünüz mü elimde. İşte kurtardım bunu. Buradan ne yapıyoruz? Aha işte annesine ulaştırdım. Ne kadar mutlu oldular arkadaşlar, gördünüz mü annesine ulaştırınca? Şimdi gidip diğer kedileri de kurtarmamız lazım.
Allah! <chuckles>
Gito neredesin?
Buse seni bulmaya çalışıyorum. Heh, gel benimle çabuk.
Dur geldim. Ne oldu?
Burası sende açık mı? Çabuk söyle.
Ya. Aha dur açayım, dur bekle.
Anahtarını al çabuk gel.
Aldım kanka. Lan niye açamadım?
Gel.
Aa geliyor da.
Heh. Gel kanka gel bak.
Çabuk gir. Oha kanka burası çok karanlık.
Kanka.
Niye buraya geldik biz?
Şimdi buradaki olay şu. Bak şimdi bunlar kırılıyor, tamam mı?
Ha, ya.
Ama bundan sonra doğruyu seçmemiz gerekiyor. Hangisi doğru yanlış diye. Mesela bak şimdi. Bak aşağı.
Bu doğru mu? Oha değilmiş.
Hayır lan, doğru olabilir mi?
Aa, kanka o zaman öyle yapıp bakabiliriz. Şöyle yapayım. Oha bu yanlış.
Bu yanlış yanlış.
Yanlıştan giyilmez.
Aa, dur.
Aa! Oha kanka o ne?
Ana. Hemen altında çıktı. Ben kırmıştım, kusura bakma.
Ya kanka ya niye böyle yapıyorsun ya?
Gel gel, tekrar gelebilirsin.
Kanka bir daha öyle yoktu inşallah. Buradaki... Aa, burada köpek kafası var. Köpeklere gitmememiz gerekiyor.
Aa hayır, diğeriydi diğeri.
Kanka ya niye bilmiyorsun? Git o ya. Of ya.
Bu kandırmacalıydı. Unutmuşum.
Oğlum sen oynamadın mı?
Yo, bitiremedim ki ben de.
Al işte ya. Al işte ya.
Bu muydu lan? Aa, bu değil, gelme. Ben ölüp ölüp duruyorum.
Ay dur bekle, bu taraf kırıldı yalnız. Tamam tekrar tamir oldu, gel.
Kanka burada şimdi bak hangisi? Ha bak, köpek görünene ineceğiz ama aslında içine düşmüyoruz köpeğin bak.
Aa, bizi yanıltmış. E şimdi hangisi acaba?
Bu mu? Bir dakika, burası zordu işte.
Aa burada iki tane var.
Kanka var işte, anlayamıyorsun. Dur ben gideyim, dur. Sen gelmezsin.
Dur bir dakika bir dakika. Bir dakika kanka.
Tamam bu temiz, gel buna gel.
Ha tamam.
Diğeri köpeğe çıkıyor.
Aa bir tane de burada var. Oha.
Burası galiba.
Buradan da yeni kapı.
Ben bir giriyorum, bekle. Gelme.
Temiz mi?
Ya dur. En alttakinde zıplaman gerekiyor.
Ha. O zaman geleyim mi?
Gel ama en alta indiğinde hemen zıpla diğerine.
Oğlum en altı olduğunu nereden bileceğim?
Birazcık fark bırakıyor böyle.
Ah tamam zıpladım. Aa kediciyi buldum. Kanka tamam.
Oh be.
Kurtaracağım ben bu kediciyi de. Anam yavru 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 kedileri buraya atmışlar ya.
Kurtar kurtar.
Ne kadar da yazık değil mi? Şimdi annesi görünce ne mutlu olacak. Bu senin değil mi lan? Kanka bunu kime vereceğim?
Heh. Buna.
Niye?
Almıyor.
Lan alsana.
Aha işte aldı kanka şu anda. Aha kediyi aldı ya. 2 tane bulduk. 6 tane kalmış. 6'sını da şimdi bulmaya çalışacağız. Daha henüz 2 tane bulduk. Ay çok zor ama ya. Bu yavru kedileri kurtarmak anne gerçekten de çok zor.
Ah.
Aa, kanka çok fena geliyorlar. Hala arkamda.
Mor.
Oha bunun ayakları var.
Mora gelin mora.
Evet o.
Arkadaşlar neredesiniz ya?
Aa buradakini kurtarmamışsınız kanka ya. Burada kedicik duruyor.
Kurtar o zaman.
Evet biz mi şey yapacağız acaba?
Başarabilecek miyim? Başaramayacağım galiba kanka, çok zor. Arkadaşlar oradan hemen kapıyı açmam gerekiyor ama çok arkamda. Ah, tamam açtım. Tamam açtım, hallettim hallettim. Tamam. Şimdi hayır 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 hayır. Karşıma çıktı bir anda. Bu köpekler niye böyle lan? Arkamı bıraktılar mı acaba? Kedicik orada kaldı ya. Neredeydi bu kedicik? Ha işte buldum kedici. Gel bakalım hadi gidelim Aa, arkamızda köpekler arkamızda kovalıyorlar bizi.
Sağa dön sağa. Çabuk. Sola dön şimdi gel. Nereye gidiyorsun?
Kanka bu diye annesine ulaştırmam lazım ya.
Abi yavru mu buldun sen?
Yani kanka ya. Yavruyu vereceğim, al bakalım. <laughs> Nasıl da mutlu oldu. 3 tane buldum. 3 tane buldum kanka.
Beni takip et.
Ya ben
Ben bir de kırmızıyı buldum, kırmızı şeyi.
Bunu al bunu al. Çabuk bunu al.
Aldım aldım aldım.
Gel, nereye gidiyorsun bu taraf?
Hı.
Bunu aç çabuk.
Dur hangisi? 3, 4.
Ya mor renk görmüyor musun ya?
Kanka alamamışım. <laughs>
Ne komiksin. Kırmızıya çıkar. Neredesin?
Dur geldim geldim.
Yardımcı olayım.
Sen merak etme. Sen merak etme, ben giyeyim içi. Hop giydim.
Ben de geldim.
Pami nerede?
ya bu ben anlamadım ya. Garip bir yerdeyim.
Oha.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bunlar düşüyor tamam mı en kötüsü? Haberin olsun. O yüzden hızlı olmak zorundasın.
Hadi be.
Evet.
Hadi ya. İyi de şimdi sen de düşerse bende de düşer.
Hızlı çıkmalısın. Önden sen git. Ben sonra çıkınca geleceğim.
Tamam. Hop. Aa, kanka hemen düşüyormuş ya. Oha.
Biraz hızlı olalım.
Oha. Çok fena yaptı beni.
Gel gel, sıkıntı yok.
Tamam bu sefer hadi halletmeye çalışacağız. Çok korkuyorum.
Aa! En yukarıda düştüm.
Aa, kankam düştü. Kanka bu kedileri buraya kim koymuş ya?
Bu köpekler galiba.
Aha geldim galiba. Aha geldim valla kanka bak. Aldım kediyi.
Helal olsun. Ha ben de geldim.
Gel. Gel sen de al. Sende de çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor. Hepimiz kendimize göre çıkıyor.
Hadi o zaman gidelim. Buradan gidebiliriz. Evet şimdi annesine veriyoruz.
Ver ver.
Evet. Ne kadar da mutlu oldu. Senin burada ne işin var oğlum?
Ben annesi benim.
Kanka uf Allah'ım ya Rabbim ya Resul ya.
Aa sen mi lan?
<laughs> Ya bu ya bir şaka yapak dedik. Hevesimi hayatımı bitirdin ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sen anne olamazsın ki, erkeksin. Babasıyım de bari ya. 2 tane mi kaldı Pami?
Doğru. Evet, bende hala 7 tane var.
Biz kırmızıya girdik mi kankalar?
Kırmızıya girmedik.
Kırmızıyı ben bulmuştum ya burada bir yerde.
Ben biliyorum. Gel beni takip edersen tabii.
Aa klozet.
Aa,
Klozette ne?
atlama.
Kanka klozete ne oldu?
Oh atlama. Bir bıraktım oraya ufak.
Kanka nasıl atlamayayım? Su var burada. Girdim ben suyun içine. Oha balık var yukarıda.
Hadi.
O balık. Lan bu köpek balığı. <laughs> Arkadaşlar köpek balığını ne biçim yapmışlar.
Top.
Burada ne var böyle? Allah Allah. Çok değişik bir yere geldim. Klozetin içine girdim. Buradan da buraya mı gidiyorum? Oha. Oha bir sürü. Ay hayır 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 ölmek istemiyorum. Ha şunlar hava mı fışkırtıyor? Ay.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Köpek kafalarının içinde bir şey var biliyor musunuz farklı? Direkt ayaklı köpek var.
Aa evet, şeyi koruyor, kafesi koruyor.
Öyle mi?
Aynen. Ortada kafes var, onu koruyor.
Kanka şu an çok zor durumdayım. Şu an bir kediyi kurtarmak için bayağı bir yollardan geldim ya. Evet diğer kedimizi de kurtarıyorum şu anda. Şöyle bunu da takdim edeyim annesine. Ha, kaç tane kaldı ya? 2, 4, 5, 6 tane mi bulacaktık?
7.
7 galiba.
Ne 7 mi? Oha ya. 2 tane daha bulacağım.
Evet.
İyi hadi gelin.
Gel kırmızıya götüreyim mi seni?
Götür kanka.
Takip et. Nerede lan?
Aa, aa, kanka bunlar ne
Aha burada.
Aha.
biçim?
Burada burada.
Kanka bu beni tuttu.
<laughs>
Kanka kanka.
Aa bu tutup götürüyor.
Aa, bu beni tuttu ama bırakmıyor lan. Tasma taktı bana bu. Bırak beni.
Oha.
Ah!
Ana.
O bıraktı galiba kanka. O be bıraktı beni. Neredesiniz?
Gel.
Kırmızı kapının oraya gel.
Kırmızı kapıyı görseydim gelirdim kanka.
Ortaya gel.
Dur bir dakika bulmaya çalışıyorum.
Al.
Şu an yeşil kapının oradayım.
Kırmızı kapıdayız ama lan kırmızı kapıyı açmayın.
Niye?
<chuckles>
Büyük bir şakaymış kırmızı kapı canım o yüzden.
Harbi mi? İyi bari.
Evet. Arkasında köpüş var. Direkt ölüyorsun.
Biz bu iki tanesini daha nereden bulacağız?
Turuncu mu eksik?
Dümdüz diye devam et. Bu senin oradan devam et. Devam et, devam et, devam et.
Devam ediyorum. Buradan.
Devam et, devam et. Sağydı.
Dur sağdan gideyim. Lan değilmiş demek ki.
Dur, gel, hayır oraya değil, buraya değil.
Tövbe tövbesi.
Burası, burası. Gel gel.
Aa!
Köpeğe dikkat et.
Aa!
Aha mavi, mavi.
Kanka mavi de.
Mavi açtım.
Dur gelemiyorum ki. <laughs> Lan ya hep bana böyle bir şey mi oldu ya? Hep bana zarar ziyan. Mavi anahtarı alayım.
Al burada bak köpek var ama dikkat et.
Hayır. Hayır.
Gel.
Hayır kanka gelemiyor.
Ya ölmüş orada.
Öldüm geberdim. Pami ne yapıyorsun burada kanka?
Ya ben ölüp ölüp duruyorum artık. Şuraya işeyeceğim buraya ben ya.
Kanka ben de senin kafanı için bir tane yapıştıracağım. Gelsene benimden. Tövbe tövbe ya.
Ya geliyorum geliyorum. Ölüyorum. Hiçbiriniz bakıp da Pamir iyi mi diye. Ay! Bakmıyor. <chuckles> Aha!
Oğlum kaçamıyor mu? Kaç şunlardan. Tövbe tövbe.
Ben de kovalayacağım seni artık. Ah, ben de kovalıyorum seni.
Buse
Lan.
Buradan bir...
köşelerden köşelerden gel. Mavi anahtarı bul.
Dur bir dakika dur bulmaya çalışacağım. Aa buldum, mavi anahtarı buldum.
Aha.
Mavi anahtarı buldum ve kapı nerede? Ha burada. Hop girdim.
Dur dur beni de bekle, beni de bekle, geliyorum.
Tamam kanka gel. Bekliyoruz.
Senin için bütün köpekleri başka yere çektim. Heh, tamam.
Ay gerçekten mi?
Evet.
Ay teşekkür ederim ya. Sen nasıl bir... Aa! Aa!
<chuckles> Aa!
Ulan köpek geldi. Allah! Ne oluyor? Ne oluyor? Geri çık.
Aa şaka yaptılar.
Oğlum oradan gidiş yok muymuş?
Buradanmış.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Aa, hayır.
Aa şaka bu.
Hayır şakaymış. Ulan şakaları da ne biçim seviyormuş bu ya. Ay çok şaka sever bunlar ya. Bakayım.
Aa!
Gelin gelin. Aa şaka değil.
Ha. Sağ şaka değilmiş.
Sol sol.
Aa şaka olsa da üstünden geçebiliyor musun Pamir?
<chuckles> Evet.
O üstünden atladı mı lan? İşte kedilik bunu gerektirir.
Evet.
Aferin sana.
Aha.
<gasps> İşte bulduk. Yavru kedimizi bulduk bir tane daha. Şimdi bunu da annesine kavuşturalım. Çünkü biz iyi kedicikleriz o yüzden. Al bakalım. Evet arkadaşlar şimdi sadece bir tane kedimiz eksik. Gördüğünüz gibi burada birinci yavru kedi, ikinci yavru kedi, üçüncü yavru kedi, dördüncü yavru kedi, beşinci yavru kedi ve altıncı yavru kedimiz var. Şimdi yedinciyi bulacağız. Hadi gidelim.
Yedinci benim ama.
Kanka sen pek yavru sayılmazsın. Ayı gibi olmuşsun. Aa geliyor.
Ah!
Aa, gene Pamir öldü.
Yeseydi seni keşke.
Aa, aa.
Yo.
Ay, git o gelemiyorum. Git o dur
Ölmedim.
Ama gelmek
<chuckles>
gelemedim.
zorundasın. Gelemezsen nasıl alacağız?
Kanka gelemedim o sırada dur.
Aha, ayaklı köpek Kaan abi arkanda.
Aa geliyorum.
Ben sarıdayım.
Ben de aldım.
Sarıyı aldım.
Nerede bu sarı, nerede ya?
Sarının anahtarı burada.
Ha buldum.
Dur dur bulayım seni.
Buldum, sarıyı buldum.
Anahtarı al. Ay, dikkat et, her yerde köpek var.
Aa! Aa, hayır. Hayır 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 hayır. Gireyim. Gireyim. Oh be. Oh be.
Girdin mi?
Hepsi bende. Hepsi bende.
Geldim. Girdim.
Kaan abi. Aa!
Aa, biz giremiyoruz.
<chuckles> Aa!
Dur bekle bizi.
Arkadaşlarıma yiyorlar.
Aa, çok yakın lan bu ayaklı köpek yerini ittiriyor.
Abi bana tasma taktı, nasıl kurtuluyoruz Buse?
<laughs>
Allah Kuçu kuçu. Hopla kanka hopla. Kuçu kuçu gelin mi diye. Kuçu kuçu. Kanka kovun
Kaan abi.
Lan bırak tasmamı.
onları.
<laughs>
Tasmamı bırak şerefsiz.
Hoş da hoş. Hoş da.
Hoş.
Hoş da. Anam geliyor. Hoş köpekler. Arkadaşımızı bırakın. Ay.
Arkadaşlar siz gidin, ben köpeklere takıldım artık, köpek oldum.
Of ya. Neyse ben gideyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yavru kedi orada ve bizim şu parkuru yapmamız gerekiyor herhalde. Nane yediğimiz kısımlardan biri de budur.
Evet.
Hop.
Çok ucunda atlaman lazım ama.
Hop. Aynen kanka. Hep ucunda, hep ucunda ya.
Aa, bak bir dakika, uyarıyorum seni. Bir rampadan aşağı doğru kayıyorsun ya.
Ha, öyle bir şey mi yapıyorum?
Sonuna kadar kay... Aa dur bekle bekle, atlama aşağı. Bekle, geldin mi?
Ne oldu?
Yo sen. Aşağı doğru bir şey. Zıplaman lazım. Dipte seni köpek bekliyor. Hoplayıp karşı bak, beni görüyor musun?
Ha, dur bakayım. Lan! Aa! Sağ ol kanka, sağ ol.
Ya.
İyi ki söyledin. Nereden gideceğiz lan?
Buradan devam.
Ha, sonradan mı oluşuyor?
Hı hı.
Vay be. Hopbalak. Kanka ulaşmak üzereyiz.
Dondu.
Ulaşmak üzereyiz. Evet geldik. Geldik, başardık. Ama sen nereden geldin lan?
<chuckles> Yukarıdan atladım buraya.
Nasıl atladın?
Aa.
Yukarıdan bak şuradaydık.
<laughs> Yer var. <laughs>
Burada.
Anam. İşte buna da zeka derler.
Biz niye aşağı yapmıyoruz?
Aferin kanka. Keşke bize de söyleseydin.
<chuckles>
2 saat bizi uğraştık burada. Evet işte geldik işte. Şimdi son bebekimizi veriyoruz.
Ver, ver.
Kanka bebeki vermeden önce öpmek ister misiniz?
Oy, gel öpeyim. Muah.
Lan onu niye öptün oğlum?
Yani eyvallah.
Bu elimdekini öpecektin.
Teşekkür ederim.
Ha pardon. Gel Kaan abi, sen bir yanaktan ben bir yanaktan.
Pamir şimdi bebeği falan çeker.
<laughs>
Korkuyorum.
Pami bak sen şurayı öp kanka.
Pami.
Bak tam sana uzattığım kısmı öp.
<laughs>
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 Ya git şuradan ya. Git şuradan ya.
Ay dur ben öpeyim. Ya çok tatlı. Şimdi annesine de verelim, bunu da kavuşturalım. İşte mutlu. Ana! Ana! Arkadaşlar şu an bir sürü kedinin mutlu olduğu yere geldim. Oha çok mutluyum. Bir sürü anne kedi mutlu burada. Arkadaşlar çok mutlu ettim onları. Ben nereye geldim böyle? Aa, burada bir kedicik var. Bu da çok mutlu. Acaba ne kazandım?
Hiçbir şey gibi gözüküyor. <laughs>
<chuckles>
Arkadaşlar elma kazanmışım, elma yiyor.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Vay be.
Çok seversin.
Vay be, ne kadar da güzel bir yere geldim arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir sürü kedicik var. Kedicikleri zaten severim. Ama kediler elma yemez ki. Niye elma yiyoruz bilmiyorum. Neyse arkadaşlarımın yanına gideyim en iyisi.
<chuckles> Benim aklıma bir şey geldi Buse.
Ha kanka.
Biz kedi değil de köpek kostümü giyseydik daha kolay kurtarırdık ya bebekleri.
Niye?
Aa.
Ha bizi köpek sanarlardı, peşimizden koşmazlar mıydı?
He. Evet, biz niye böyle bir hareket yaptık? Manyak mıyız acaba biz?
Kanka ama biz bir kedicikiz o yüzden. Normalde kedicikiz biz, o yüzden öyle oldu.
Lan değiliz be.
Anladın?
Kostüm giydik biraz önce, gördüm işte.
Yo ben kedicikim. Miau. Miau.
Bu kızlara da ne olduğunu unutuyor Pamir ya.
<laughs> Vallahi ya.
Gelin yanıma kankilerimle beraber selfie çekiliyormuşum gibi oldu.
<laughs> Evet. <laughs>
Ama insanın ne oldu lan? Gözü kapanmış saçta.
İyice kedi olayım dedim.
Miskin kedi Pamir.
<chuckles>
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, benim arkadaşlarım kanallarına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Öptüm, öptüm, çok öptüm.
Öptüm.
Bir de abone olun lütfen, ne olur. Ne olur. Ne olur abone olun. Hoşçakalın, bay bay.
Bye bye.
Bay bay.